Merhabalar, Güneş Sigorta'ya devam ediyoruz. Aslında Güneş Sigorta'ya çok yakın bir zamanda baktım. Fakat bir arkadaş uyardı. Mobilde seviyelerin gözükmediğini, fiyatların. Dolayısıyla videodan da çok bir şey anlaşılamadığını söyledi. Onun için bir şurada daha böyle fiyatları söyleyerek daha doğru bilgilendirme yapmak için çekiyorum videoyu. Şimdi burada bizim trend çizgimizi çizen 50. Yani şöyle ifade edeyim. Zaten şurada bir trend çizgimiz vardı. Şöyle. Altında da bir kere kapanış yaptı kağıt. Galiba bakayım kapanışa şuradan. 4.15. Evet, bir tek bir kapanışı var altında. Yani dolayısıyla aslında kırılmasına rağmen tekrar hani bir geri dönüş olduğu için bu trend çizgisini kullanmaya burada devam ediyorum. Aynı şekilde 50 de zaten çizmiş. Onu da söyleyeyim. Birkaç gündür de kağıdın çok çıkışları var, düşüşleri var. Böyle bir hareketli zamanlar geçirdi. Yani şuradaki düzeltmeden sonra o hacimli satışlardan sonra gerçekten hani yerine tırmanması, bir kere onu bir yorum olarak söyleyeyim. Şu hareketten sonra şuraya tırmanması kağıdın ne kadar güçlü olduğunu ve hikayesine ne kadar güvenildiğini gösteriyor bana göre. Yani piyasa bu kağıdı düşürmemekte ısrar ediyor bir nevi, öyle söyleyebilirim şu ana kadar gördüğüm. Şimdi burada direncimiz belli. Onu bir söyleyeyim. 6.52 en büyük direncimiz bu. Ve yani buraya henüz yaklaşamadı. Şuradaki bir önceki tepeleri geçemedi. Bir yatay bir hareket alanı açtı. Bir koridor açtı kendine. Onu da şöyle göstereyim. Yani şuradaki 5.04, 5.03, 5 lira diyelim seviyeye biz. 5 lira seviyesi, yukarıda 6,5 lira seviyesi. Bu arada hareketine devam ediyor. Şimdi geçerse genellikle bildiğiniz gibi kanalların çıkışı bir kanal boyu kadar hareket beklenir. Yani ivmeli şekilde şurayı kırabilirse 6.52 ne dedik? 5, 1,5 lira. O zaman 7,5 lira. Yani şu seviyeyi konuşabiliriz, öyle söyleyeyim, 7,5 lirayı. Ama önce şurayı bir kırması lazım. Tabi aşağıda tehlikesine, aşağıda da tehlikesi aynı şekilde. Aşağı kırdığı zaman burayı ve kapanış yaptığı zaman, şöyle fitil bırakmasından bahsetmiyorum. Kapanış yaptığı zaman da 4, burası kaçtı? 5'ti. 3,5 konuşulacak başka bir seviye olur. Tabi olur mu olmaz mı ona bir şey diyemem. Zaten görünen şurada bir desteği var. Yani bir 50 gün desteği var. Bugün itibariyle 4.71'de, oranın altına indiği zaman da 3.98 4 lirada başka bir destek gözüküyor kağıda. Şöyle bir Fibo geri alım noktalarına bakarsak Bakın tam 618'den vermiş tepkiyi. Şurada. O da 4.64. Yani şeye çok yakın. Şu an 50 gün 4.71'de. O gün de 50 günden de dönmüş diyebiliriz. İkisi aynı yere geliyor. O yüzden genellikle 50 ile Fibonacci 618 aynı yere geldiği zaman oraları büyük destek oluyor çoğunlukla. Şimdi geri alımda 618'e kadar alması beklenir. Şöyle bir geri alımda. Oraya almış, yukarı tekrar hareketini yapmış. Tabii şimdi 6.53 zirvesine arar mı aramaz mı göreceğiz. Borsa endeks olarak da yani iyi günlerden geçmiyor, onu da söyleyeyim. Ona rağmen bu kağıdın hareketi bu kadar güçlü. Yani ne olur? Belki hani buradaki endeksteki bu çalkantı yaşanmasaydı, öyle söyleyeyim. O zaman belki de bu seviyeyi kıracaktı. Fakat o çalkantı bu seviyenin kırılmasına maalesef müsaade etmedi. Üst tarafı stop noktası şimdi burada 20 gün üstel bir stop olarak kullanılabilir 5.47'de. Onu söyleyeyim size ama şunu da ifade edeyim. Yani 20 gün üstel erken bir stop da olur gibi duruyor. Yani çünkü 20 günü kırıp tekrar yukarı hareketleri var. Hani boşu boşuna stop olmak da hiç iyi bir şey değildir. Yani inan lotunuzu azaltır. Bedava komisyon ödersiniz. Çünkü oradan hareket tekrar yukarı yaptığı zaman stop ettiğiniz seviyeden yukarı almak zorunda kalırsınız. Yani orta ve uzun vade yatırımcılar için özellikle. Yani kısa yatırımcılar kendi artık noktalarını kendi belirler. Ona bir şey demiyorum. Yani burada 5.78'de mesela 8 gün üstel var. Altın bir sayılır 8 gün üstel bu tür hızlı tırmanan kağıtlarda bana sorarsanız stop için. Ama şey tabii yani çok kısa günlükçüden bahsediyorum. Belki oraları kullanabilir ama uzun vade için 50 gün bence güvenilir bir stop noktası olabilir. Çünkü oraya temas pek yok bu kağıdın. Yani bir kere var diyebiliriz şurada. 4 kaç burası? 62 gördüğü yer. Onun dışında da pek bir temas yok. Yani buradan aşağı yıkılırsa tabii o büyük bir çöküş anlamına da gelebilir. O günkü momentuma da bakmak lazım. Bunun dışında şöyle bir küçültelim ekranı. Yo, göstergeleri kaldırmışım herhalde. MACD ve RSI bir de stokastik. Bakalım o ivme ne durumdaymış. Bugün aslında bir gitti geldi şöyle bir artıya. Kaça gitti tam bakmadım ama yükseğe 6.35'e gitmiş. Tekrar geri salmış. Yani oralarda kalsaymış MACD al veriyormuş neredeyse. Kesip stok halde bu arada ayarı. RSI 61 hisse aşırı alım bölgesinden bir tık uzak. Ama Piyasası da biraz boğa piyasasını işaret ediyor. Yine de her şeye rağmen, bugünkü harekete rağmen. Yani dolayısıyla bir kar realizasyonu için falan bir şey göstermiyor, yani öyle bir hız yok. Ama stokastikte şöyle keskin bir yükseliş var. Dolayısıyla bir alım momentumu bugün zaten yaşadı. Geri almasına rağmen o miktarları stokastik hala ağzını kapatmamış. Hala al pozisyonunda duruyor. Yani yükseliş işaret ediyor. Bunun dışında bakacağımız bir şey, şunları kapatayım ya da şunu büyüteyim. Şu an için yok. Tekrar ediyorum seviyeleri. 4.71 stop orta ve uzun vadeciler için. Yani burada çok kısacılar 8 üstel kullanabilir diyorum. Tekrar ediyorum. 5.78 aldım kaçtımcı için. Onun altında yine çok kısa vadeci böyle 1-2 haftalık arkadaşlar belki 5.47'yi biraz kullanabilir. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Direnci de desteği de söyledim. Herhalde unuttuğum bir şey de yok. Geçen seferki gibi. Hepinize iyi akşamlar dilerim.